Hazreti Ebubekir Sıddık'ı bize tek cümleyle tanımlar mısınız?
Peygamber Efendimiz'e tamamen teslim olmuş, ayette tescillenmiş kişi. Yoluna gitmeyi nasip etsin Allah.
Amin. Allah razı olsun. Hazreti Ebubekir Sıddık'ı bize tek cümleyle tanımlar mısınız?
Peygamberimizin en yakın dostuydu.
Kendisi Yüce Peygamberimizin en iyi arkadaşlarından bir tanesi. Allah ondan razı olsun.
Amin.
Sadık insan. Hem dinine hem peygamberine tam olması gerektiği gibi insan, örnek bir insan, sadık bir insan. Lakabı gibi.
Sağ olun. Hazreti Ebubekir Sıddık'ı bize tek cümleyle tanımlar mısınız?
Dost.
Vefakar bir dost.
Şeyhülislam abi.
Sorduğunuz sorunun içerisinde var zaten. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın bizzat Sıddık ismini koyduğu Sıddık'la tanımlarız.
Vefakar bir dostu.
Peygamber Efendimizin en yakın dostu.